Şimdi soruda şunu belirtiyor. elliye kadar, yani kırk dokuz dahil kırk dokuza kadar bir sayı girildiğinde mesela kırk iki, bunun bütün pozitif, e, çarpanları bulunuyor. Üstelik o kırmızı renkli olanlar da bunun asal çarpanları. Onları kırmızıya boyuyor. Sarı renkli olanlar da diğer çarpanları. E, diyor ki sonra Akın bu tabelaya elliden küçük bir pozitif tam sayı girdiğinde iki lambanın kırmızı renkte yandığını, demek ki iki tane asal çarpanı varmış ve bunların toplamı yediymiş. Şimdi asal çarpanları şuraya yazsak iki, üç, beş, yedi. Şimdi ikisinin toplamı nasıl yedi olabilir? Bir tek ihtimal var. Birisi beş olacak, birisi iki olacak. Mesela iki çarpı beşten bu sayımız on olabilir. Ama diyor ki en fazla kaçtır? Ee, şimdi iki üzeri iki çarpı beş de olabilir. dört kere beşten bu sayımız yirmi de olabilir. iki üzeri üç çarpı beşten sekiz kere beş kırk da olabilir. iki üzeri üç çarpı beşten e, dört çarpı beşe geçelim. on altı kere beş seksen olabilir. seksen olamaz çünkü burası kırk dokuza kadar gidiyor. Ee, şöyle yapalım. Hep ikiyi arttırdık. beşi arttıralım. iki sabit dursun. yirmi beş çarpı ikiden elli olur. Bu bile gruba dahil olmuyor. elli bu gruptan birisi değil. Olmuyor. Ya bu sayılardan olabilecek en büyük kırktır. Şimdi kırkın çarpanlarını bulalım. Neler yazar ekranda? bir kırk, iki yirmi, dört on ve beş sekiz. Şimdi bunların hangileri asal? iki ve beş. Zaten biz bunu önceden kestirmiştik iki ve beş olduğunu. Şimdi iki ve beş haricindekiler sarı renkli ki sarı renkli yanan lambaların toplamını soruyor. kırk, altmış, yetmiş, yetmiş sekiz, seksen iki, bir daha seksen üç. Toplamları seksen üç oluyor. Doğru cevap Bursa oluyor.